Neredeyim lan ben?
Hey! Neredeyim ben? Bakar mısınız? Neredeyim ben? Hey! Hey! Kimse var mı orada? Hey! Buradayım ben. Hey! Sesimi duyan var mı? Var mı orada kimse? Duyuyor musunuz beni? Hey! Neredeyim ben? Açar mısınız kapıyı?
Leyla, ya ne oluyor ya? Şimdi Yasemin bana bir şeyler saçmaladı da yani ne oluyor ben anlamadım yani. Bir anlatsana sen.
Söyledim. Ne söyledi bilmiyorum ama Murat, Kenan hasta. Gerçekten hasta.
Yani bunu ben bin yıldır bilmiyorum, sen biliyorsun şimdi öyle mi?
Ne bildiğin umurumda bile değil.
Arkadaşlar tamam. Tamam Leyla'cığım.
Murat, Kenan birilerini öldürmüş olabilir.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen ya? Saçmalıyorsunuz şu an. Ne diyorsun sen?
Yani inşallah böyle bir şey yoktur tabii.
Ya tabii ki yoktur öyle bir şey. Mümkün değil yani.
Yüzde yüz diyemem ama ihtimal var.
Leyla'cığım ben sana yüzde vereyim, binde vereyim. Binde bir bile ihtimal yok.
Tamam, ne düşünürsen düşün.
Aa!
Sakin ol ya.
Savcım bakar mısınız?
Ne oldu?
Kenan Bey içeride olay çıkarıyor. Baksanız iyi olur.
Tamam.
Tamam dur. Bir, bir sakin ol, bir anlayalım ne olduğunu.
Ne diyor ama?
Çıkarır mısınız beni? Hey!
Leyla? Ne oluyor?
Güzel numara.
Güzel numara. Niye buradayız biz? Leyla? Niye buradayız biz?
Sayın Başsavcım.
Bana müsaade et.
Tabii ki.
Ne oluyor? Niye buradayız biz? Neresi burası?
Emniyetteyiz.
Ben bir şey mi yaptım? Bir şey mi yaptım ben? Leyla bir şey yaptıysam söylemelisin. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yemin ederim.
Demek böyle oluyor.
Ne böyle oluyor? Bir şey mi? Bir şey mi oldu? Birine bir zarar mı verdim?
Zarar verecektin. Ben engel oldum.
Gerçekten mi?
Sen hatırlamıyor musun gerçekten hiçbir şey? Depodaydın. Bir adamı öldüresiye dövüyordun Kenan.
Ellerim sızlıyor. Leyla, yemin ederim.
Hayır, hayır. Yaklaşma.
Ne yapayım?
Yaklaşma bana.
Leyla benim Kenan. Hatırlamıyorum. Leyla, ben hastayım. Tamam mı? Psikolojik bir rahatsızlığım var benim. Biraz ciddi bir şey. Ee, garip gelebilir. Ama belirli zamanlarda benim içimden biri çıkıyor. Başka şekilde, bambaşka şekilde konuşan biri. Doğan isminde biri. Belki de onun yaptığı...
Kenan. Bu itiraflar için çok geç. Üzgünüm.
Ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim. Ben de bilmiyordum en başta. Hiçbir fikrim yoktu bununla ilgili. Bu hafıza kayıpları var yani. Hiçbirini hatırlamıyorum. Sende de oldu ya. Karşına geldim. Ee, hatırlamadığım bir gün vardı. İşte böyle bir şey. Ay, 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 aynı şey. Birine bir şey yaptıysam söyle. Birine bir zarar mı verdim?
Onu bana sen söyleyeceksin. Birine bir şey yaptın mı? Sen söyleyeceksin. Düşün. Hafızanı zorla. Hamdi Atılbay mesela. Hamdi Atılbay'ı hatırla.
Öldürüldü o.
Evet.
Bir saniye. Sen benim yaptığımı düşünmüyorsun değil mi? Doğan. O mu yaptı? Oh. Leyla sana yalvarıyorum. Gerçekten bunu kaldırabilirim. Bir şey yaptım mı ben? Yaptığım bir şey varsa söyle. Gerçekten kaldırabilirim.
Bak ince ince haberler çıkmaya başlamış işte.
Hemen yayılıyor zaten ya. E, aa.
Ha, gel gel. Nevin Hanım.
Ha, ha Murat, ha, siz de mi buradasınız? Ya ne olmuş? Var mı bir haber?
Haber yok.
Sadık da buradaymış.
Sadık?
Sadık benim rahmetli eşimin erkek kardeşi. Yani bunlar niye böyle birbirine girmiş anlamış değiliz.
E, bahsettiğiniz kişi ise şikayetçi olmamış, onu söylediler.
Ha, Oh, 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 iyi o zaman. Çok iyi.
Bekleyeceğiz yani. Oturalım isterseniz.
Ha şöyle geçelim bari. Gelin.
Tedavi olmak istedim. Olduğumu da düşündüm hatta. Geçer sandım. Sonra nasıl geri döndüm? Ben İdris'i arıyordum. İdris'i arıyordum. İdris'i arıyordum, İdris'i buldum da. Hatta silahlı adamlar vardı yanında. Arkamdan geldi biri. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Sakin ol.
Nasıl sakin olayım?
Sakin ol.
Bir uyandım, gözümü açtım, buradayım. Birini öldürdüm zannettim.
Onu sen söyleyeceksin. Hatırla. Kenan, ben sana gerçekten yardımcı olmak istiyorum. Hatırlaman lazım.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum değilim. Evlatlıkmışım ben mesela. Yani annem babam, gerçek annem babam değilmiş.
Biliyorum.
Ne?
Tüm hikayeni biliyorum. Ama bu bir şeyi çözmüyor.
O zaman bana inanmak zorundasın.
Ben sana inanıyorum.
Peki ne o zaman?
Sana